Selam. Şimdi Trabzon'a geldik. Yolumuz biraz tuhaf geçti. Sabaha kadar uyuduk falan. Ben de biraz rahatsız olduğum için çok şey yapamadım. 10'a kadar uyuduk. Sonra kahvaltı yaptık. Hazırlanalım, duş alalım falan derken akşama doğru çıktık. Ben de böyle Trabzon yazısı arıyordum videoyu açmak için. Bulamayınca dedim böyle açayım. Seni tanıtmak istiyorum. İntern doktorumuz Muhammed Fatih Öztürk.
Ne internü kardeşim, ben mezunum mezun.
Hala çalışmıyor mu?
Yo.
Sizi ırgat gibi kullanmıyorlar mı?
Kardeşim ben bitirdim fakülteyi, mezun oldum.
Tatilde şu an. Şey bekliyor.
Tamam.
Mecburi görevini bekliyor.
Tam Ağustos'a kadar çalışmıyor musunuz siz?
Yo.
Yo, tatilde şu an fındık topluyor.
1 Temmuz'da bitti.
Çok iyi. Tamam. <laughs> Tamam. Düz doktorsunuz o.
Doktorum kardeşim ben, pratisyenim. Ameli değilim.
Tamam, internken de doktor. Ya atandın mı? Nasıl pratisyensin?
Ağustos atamasına girdim.
Evet.
Onun sonuçlanmasını bekliyorum.
Ha, tamam, pratisyen sayılırsın o zaman. Hemşiremiz Mualla. Bunu tanımıyorum. Evet, bir daha sana döndük.
Çok heyecanlandım. Hadi aç. Tam üstüne gel. <laughs>
Bunu almayalım kayda. Ya gençler hediyeleşme.
Hayır hadi bak, çok tatlı bir şey. Hadi bak.
Bunun içerisine.
Ne çıkacak? <laughs>
Ben biliyorum ne oldu. Abi hep aynı şeye maruz kalmaktan illallah ettim ya. Bunun içerisinde hamsi yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Balık var değil mi bunda? Balıklı kalem. <laughs>
Keşke bizimki de yanımızda.
Ama bak, bordo mavi, öyle düşün. Hiç böyle balık gördün mü?
Bu o zaman kayda geçsin. Bakın.
Kesin.
7 dakika sonra yılın ilk derbisi Trabzon Galatasaray derbisi var ve ben agalarla balık ekmeye geldim. Yani bu krallığım kayda geçti lütfen.
Tamam kral, şuraya bir taç koyacağım. Allah, düşüyordum.
Ne? Şuraya şuraya.
Evet, şopla koyacağım sana.
Peki.
YouTube'a sizi çekebilir miyim hocam? Işık ters.
Düşünmem lazım.
İznin var mı?
Ben 5000 liraya anlaştım abi, sen ne anladın?
Bak yeni fotoğraflarımız.
Ne kadar? Yedi.
Çekileceğiz.
Dur, açıyı ayarlayayım.
YouTube'a ama dur daha hazır ki dur daha düşünemiyorum. <laughs> Ben şu an beni şey katakulliye getirebilirsiniz şu an. Aslan normal çok yorgunum.
Koyabilir miyim YouTube'a? Tam yorgun ol, bana ne? <laughs> Koyabilir miyim?
MF de çıkıyor.
Videoları ben seçeceksem belki olabilir.
Tamam, gösteririm atmadan önce.
Hayır canım, biz seçeceğiz.
Tamam.
Tamam, olabilir.
Işığın altındasın, güzel çıkıyor.
Evet, şu an güzel çıkıyor. Bak.
Gayet nice.
Açıyı bozamam.
Şimdi MF ile BFF şeyine hazır mısın? <laughs>
Hani benimki?
Karışmasın.
Ne oluyor?
Hayır göster.
Benimkini kim çaldı? Kardeşim araçları benim çalmam lazım.
Ne ki bu?
Önce açsın sonra.
Sevmedin, istemedin.
Sevmedim mi?
Evet.
İlk reçetemi bununla yazacağım ben. İlk resmi reçetemi.
O da mı açmadı?
Hayır sen açtın, niye açıyorsun ki bir daha? İçinde yok ki. Ben almadım. Elif çalmış. Elif ne yaptın?
Elif bu.
<laughs> Çok çirkin.
<laughs>
Şuna bak. Çok çirkin. Şuna bak bir dakika. Çok
Abi ben bunu 18. kez bir hediye aldığım için ben buna dokunduğum gibi olduğunu anladım zaten. Benim kesin bu hamsi ya.
Teşekkür ederim. Ama çok iyi.
Çok çirkin.
<laughs> Ama gerçekten
Cümleyi bile size söyledim. Çok çirkin, denize fırlatacak.
öyle mi değil?
Yüzümüze de demeseydi.
Hayır bir de Karadenizlerin varlığı yetmiyor. Bir de kalemiyle hastanede reçete yazacağım.
Verdim. Hadi bir poz alalım lütfen. Evet. Videonun kapağına koyacağım. Bu sabah biri geldi. Şöyle bir bayan. Allah'ım gelmeyecek sanıyorduk. Şevval de bizden gizlemiş. Burada bir tane fotoğraf çekilmezsek sizi dövüyormuşum. Erkeklerin banlı olduğu bir kafeye geldik. <laughs> Herkes kızdı. 5 saniye önceye kadar. Klima bile pembe, kafa yemek üzereyim. Şuraya bak. Şimdi şurayı da göstereyim. Bakın şurada lavaboya giden merdivenler. Kafayı yiyeceğim. Burası kasa. Burası da ayna. Bu da ben. Merhaba. Çok tatlı bir yer. Çok tatlı.
Wandering canyon roads, going nowhere. Cell reception.
Mikrofon var, hepimiz düet yapabiliriz.
Tamam şey var, sen söylesene.
Ne komik bir şeyler söyleyelim, hatıra kalsın. Başlıyor. <laughs>
Tarlaya ekmek. Oy Trabzon, Trabzon bence.
Soğan mı ekelim? Şişi. Tamam. Hadi başladık mı şu an?
Başladık. Söylesene Sivas'ın yollarını.
Hayır ya, demedik mi Hatay?
He tamam hadi söyle.
Merhaba, ben Elif.
Merhaba, ben Şevval. Merhaba, ben Sernaz.
Merhaba ben Mualla.
Biz Hatay'da tanıştık. Sonra bunlar bensiz İstanbul'da buluştu.
Franchise doktorları olarak.
Her neyse.
Sen gelmedin.
Onsuz değildik.
<laughs> Trabzon'dayız.
Hatay'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Trabzon'a, Trabzon'dan da inşallah Mardin.
Erzurum'a, sonra Mardin'e, sonra Hollanda gibi planlarımız var. Bitti.
Down here, park my car on the drive, shift to low gear. What's that sound from my wheel and why can't I steer?
Ay, Boztepe'ye çıktık Sibel'im şarkısındaki. İyi, benim genel kültür bu kadar <laughs> maalesef. Gidiyorsanız kültür istiyorsanız başka kanallara bakın. Ben size sadece eğlence vaat ediyorum. Ay, bu arada günahkarları yaktıklarına artık eminim. Çok sıcak. Çok sıcak.
Peki ben de senin takkeli...
İyi ki doğdun Şevval Su.
Aa.
Ya. Ya. Teşekkür ederim.
Allah'ım buranın ilk hayatımda böyle bir şey kazandırdığım için çok üzgünüm ya. Elime bak.
1,
Gözüme bak.
Elime bak.
2, 3. Taş, kağıt, makas. Ne yaptım böyle yaptım. Bir şey söyleyeyim, sayılmaz bu.
1-0. Hayır 1-0 beni bağlama.
Ama çok kötü.
Kendi Hayır
Değiştir bu arada.
Geç açtı yani. Geç.
değiştirdi ama kaybedeceği bir kombinasyon değişti.
İlkinde kazanıyordum bu arada.
Hayır beni bağlama.
Bak bak mızıkçılığa.
Bu sayılmaz, sayılmaz.
Bu nedir abi? Heyecan yapıyor, heyecan yapıyor.
Sen kaybettin zaten.
Tamam.
İki fotoğraf kaybettin.
Trabzon'da olan bu bu arada.
Ya elime bakıyorsun.
<laughs> Ya neye bakacağım?
Gözüme bakacaksın.
Heyecanlandı.
Karadeniz dediğimiz yer Doğu Karadeniz'dir, tamam mı? Yani işte Zonguldak, Sinop, Minop, Yallah Medine'ye öyle bir yer yani. Amasya bile değil mi? Karadeniz, Bayburt Karadeniz abi. Bayburt'un Karadeniz olması mümkün mü? Bayburt zaten Gümüşhane'den ayrılmış bir yer. Bayburt İç Anadolu gibi bir yer, Doğu Anadolu gibi bir yer, her neyse. Şimdi Trabzon tam bu kültürün göbeğinde duruyor.
Gelmeyin yani.
Ve sonuç olarak?
Sonuç olarak hiçbir esprisi yok bunun ya. Yani
<laughs> Hani ortamlarda satacağımız bilgiydi?
Kardeşim.
hayır, ortamlarda bak diyeceksin ki mesela işte şive meselesi konuşuyor. Ne tarafta da böyle gün diyecekler ki ya Rize'de mi Ordu'da mı? Rize Trabzon'un doğusundaydı. Tabii ki Rize kardeşim, böyle bir şey falan yani.
Hayatım boyunca böyle bir muhabbete maruz kalmam muhtemelen.
Ya ben onun kısasını biliyorum.
Mesela he?
Haçan eğrisi işte. Haçan eğrisi.
Tamam kardeşim, bu Haçan eğrisi
E tamam. Bir saat anlattığı şey bu mu?
güldük eğlendik kardeşim. Ben Haçan eğrisinin böyle bir mufassal, onu ben böyle yani eğriyi oluşturan bazı detaylı bilgiler verdim işte yani. Eğri oluşmuş ama eğri oluşturan şeyler ne, veriler ne, data paylaşıyorum.
Şevval bayıldı şu.
Bazen ortam o kadar güzel oluyor ki akşamları çekmeyi unutuyorum. Hani anı yaşayayım diye çok da çekemiyorum. Bir de milletin ağzına böyle kamera doğrultmak istemiyorum. O yüzden akşam geldik, uyuduk, sabah oldu işte. <laughs> Doğanın kanunlarından biri. Neyse şimdi Karadere'ye gidiyormuşuz. Pikniğimsi bir şey yapacağız. Öyle. Ben de pikniğe bu makyajla gidiyorum. Nasıl harika bir insanım.
Looking dire, truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, afraid of forest fire. Call my mom on the phone, gonna get her right home. Triple A's a joke. How
Arkaya bak.
Niye? Sis mi var?
Sigara mı içtin? Doğru söylüyorsun. <laughs>
Vlogda bunu çekip bunu atabilirsin. Ben sigara
Ha.
Vlog mu çekiyor? Gelin mi? Herkese merhaba.
Dünyanın en çirkin kulaklığı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih.
Duymuyorlar. Bana YouTuber olduğum için laf ettiklerinden dolayı kendimi tek çekme kararı aldım. Onları çekmiyorum. Teşekkür ederim. Şöyle bir laf geçti. En akıllımız Elif de o da vlog çekiyor dediler.
Fatih'in telefonunu değil miydi ya?
Shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, waiting through the mire. But I won't make a stink, 'cause it's time for a drink.
Anne ben gelmiyorum. Anne ben cennete düştüm.
On the other side.
Araba çarpıyormuş, gerçekten cennete düşüyormuş. Ben aşık olmuşum. Ama bunlar beni bıraktı gitti. Ayı mayı kapar beni. Ben buradan gidiyorum. Nasıl da zor inmiştim ya kayalıkların içinden. Neyse. Dağlar kızı Reyhan. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, düşmeyeyim. Düşmeyeyim derken elimde telefon. Vallahi yoklar. Suya düştü. <laughs> Ay ben de düşerim de. Zorla müzik açtırdım 2 kilometre için. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
4 kilometre.
Çok saçma abi.
Sen önce kurmayı öğren. <laughs> Sen de telefonunu aç. Beni bırakıp gittikleri için düştüm. Çin işkencesi. Başka hiçbir şey değil. Sen nasıl dağ keçisi gibi gidebiliyorsun?
Ben mi? Bana olan olmuş, bana olan olmuş. Vuran vurmuş. Bir de bunu mu düşüneceğim?
Benim böbreğim gitmiş.
Aynen gitmiş. Aynen benim telefonum gitmiş, canım gitmiş.
Canın mı gitmiş?
Bu mu?
Böbreğini satıp telefon aldığını biliyor muydunuz?
Telefonum. Aynen öyle.
Guess I'll chill in the shed and write a surf song. Flat tire, shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in a ditch. Flat tire, waiting through the mire. But I won't make a stink, 'cause it's time for a drink. On the other side of town, wondering where to go now. Glendale is a far off land. Car troubles weren't part of the plan. Find peace in the mountain breeze, float away in ecstasy. Flat tire, shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, afraid of forest fire. Call my Mom on the phone, gonna get her right home. Flat tire, shit is looking dire. Truck can't make the trip, so I'm stuck in this ditch. Flat tire, wading through the mire. But I won't make a stink, 'cause it's time for a drink.
Polaroid kaldı.
Buramı sinek ısırdı. Buramdan sivilce çıktı. Bu benim taşım. Bu da ben. Bak beni gör. Sümela'yı gör.
Yan geldim kapına yayan, sen değil misin beni ha bu hallara anlamayısın ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın.
Mualla gelin köye geldik. Bir sürü fındık var ve böyle işte. <laughs> Anne anlatabilirim.
Kamera arkası videoların var mı senin böyle? Bence çok güzel bir şey olabilir.
Kamera arkasında kamera önü yapıyorum. <laughs> Her şey videoda. Bir şey konuşuyorum diyorum. Ne salak salak konuşuyorum ben falan diyorum. Bunları da koyuyorum. Allah kahretmesin. Bak bu da el fotisi çekiyor işte. Bu sıradan influencer.
Kapandı telefonum. Kapandı.
Püh. Neyse gel powerbank'e takarız. Böyle bir yer.
Çekemedim ya. İçinde kaldı.
Helal et. <laughs> Ben buradan gidiyorum. Gemim oldu.
Hayır, altı fındık altı bir.
<laughs> Hala bana gemi verdi.
Tamam kanka.
Kafayı yiyeceğim.
Sen bir tanesini falan.
Ya yemeyeceğim.
Böyle. Ne yazıyor? 98 yazıyor.
98'de yapmış demek ki benim.
Ne kadar bu? Kediden de büyük. Köpek kadar. Tavuk. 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 Gidiyorum. Korktum sizden ben biraz. Benim kaymam daha güzel. Fındıklığa geldik. Allah'ım imdat. Köylü gerçekten milletin efendisidir. Allah aşkına bu yol yürünür mü? 10 dakika dayanamadım. Uğruna yol teptiğimiz zincirlerin eşkal. Allah kahretmesin. Bir de üzüm varmış. Şimdi üzümlere gidiyoruz. Allah bize akıl fikir versin. Azıcık da sabır versin. Hadi bakalım.
Şöyle yapayım da.
Ya of Ser.
Bir erik uğruna.
Ama bak şimdi sen beni buradan kaldırsan ona ulaşabilmem için biraz şöyle gel.
Şevval gel. Şevval gel, seyri tut biraz.
Tamam. Kanka şunları tut.
Mualla şu dizine koy elini.
Ama o zaman nasıl ayağa kalkacağım? Yetişemez ki yine aynı.
Sen yap bildiğin gibi yap, ben hallederim.
İşte yavaştan kalkamaz.
Sen benim üstüme çık.
Etin olmasak da.
Gel gel gitti o gel.
<laughs> Düşerseniz çok gülerim. <laughs>
Tamam bak ya sen bırak.
Boşuna Lanet olsun yeme de ya.
Ne oldu? Bir saniye dur alayım dur.
Hayır.
Ver alacağım dur.
Hayır ben istiyorum.
Yeni mi karar verdin almaya? Can çekişiyorlar burada.
Ben alacağım.
Can çekiştim ya resmen.
Dur alacağım dur.
Ben almak istiyorum.
He?
Ben istiyorum.
Sen almak istiyorsun.
Bence Fatih'i kaldıralım hafta.
Evet.
Durun ben kaldıracağım Seher'i. Hadi bakalım.
Alacağım.
<laughs> Arabanın peşine gidiyor kız, kıyamam.
Fatih. Hadi yoldan inelim ya. Dayanamayacağım ama valla.
Tavuk.
Yoruldum.
Tavuk. Abi bir tane fotoğraf çek de ben
O tavuğun
Neden
paylaşayım.
suçu neydi?
pansuman yapmadınız o tavuğa?
Kardeşim steril değil. Zaten şimdi yapayım. Daha aya başla. Ay çok güzel.
Ne değişti? O
Hiçbir şey.
He?
tavşan. O tavuk öldükten sonra ne değişti?
Bana gelse yapabilirdim. Sponge bir şey verirdim. Batikon verirdim en azından.
Ama bakmadınız o tavuğa.
Ne farkında?
Onun hesabını sizden soracağız. Beni ısırırlar mı? Kimin tavuğu bunlar? <laughs> Kaza triggerlandı. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Şevval koş.
Kazı mı çekeyim kanka? Kazı mı?
Bir tane çekin de ben paylaşayım Instagram'da.
Çok sinirlendi kaza.
Bir tane çekin ben paylaşayım.
Tavuk ne?
Az diye.
Ne? Birden koşuyormuş üstümüze. Ne geveze bir şeysin sen. Sevebilir miyim? Döver misin?
Hayır hayır kanka.
Kanka koşuyormuş bak, ekelendi şu an, dur.
Aynen bunlar çok şey saldırabilir.
Bu arada haklısınız.
Bağırdı, üstüne üstüne bağırdı çünkü. Geri geri gidin. <laughs> Saldırır şimdi. Bak orada da.
Korkmuyor bile.
<laughs> Şimdi arkamızdan gelsin gör. Kahvaltıya geldik. Kahvaltı. Üstüme gülüyorlar şu an.
Herkes bu gece çok eğlenmeye hazır mı? Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sizi birazcık daha eskilere götüreceğim.
Kerbela'ya düştük, merhaba. Bugün son günümüz. Günaydın. Öyle oldu. Neyse. 5'te gideceğiz. Dedik bir Kızlar Manastırı'na gidelim. Sonra da Ayasofya Camii'ye gideceğiz falan. Agalarımdan ayrıldığım için çok mutsuzum. Ama ailemi özledim. Neyse. Gidiyoruz işte. Burası da Kızlar Manastırı. Böyle size çok gösterebileceğim bir şey yok. Gezip görmeniz lazım. Bir de ben gezi kanalı mıyım arkadaşlar? Neyse. Öyle. Püh. Hep kirlenmiş. Gidiyoruz. Ben doğru yerden mi çıktım buraya? Ben buraya nereden çıktım?
Buraya insanlar oturuyor. Bu saçım ne? Bu arada Karadenizli olduğumu belirtmek isterim artık. Şuradan gideceğim. Dağlar kızı Reyhan. Bileğimi burkmadan inersem çok sevineceğim. Bence erkoları buraya almamaları gerekiyor. Adı üstünde Kızlar Manastırı. Her şeyimize de girmesinler diye düşünüyorum. Benim Erko nefreti şuralarda bir yerlerde. Ha bak şunu söyleyeceğim. Biz mesela camileri hep şehrin merkezinde yapıyoruz. Sonra şehri etrafına diziyoruz falan. Bu arada bu bilgiyi birinden çaldım. Kimden çaldığımı sormayın. Neyse. Ama onlar bir dağın başına falan kurulmuş. Sümele de aynı şekildeydi. Burada aynı şekilde. Tuhaf.
Şu meyve toplayacaktım da boyum yetmedi. Ne oldu? Nerede? Bir tane meyve ağacı var. Hayır şey, arabada bir tane daha su.
Yaralanmış. Tam video çekecektik. Tüm Süryani çöreğini yere döktük.